Arkadaşlar merhaba. 2020 sezonunun turna açılışı için Mera'ya geldim. Çok verimli olacağını zannetmiyorum. Daha erken balığın hareket etmesi için. Ama yine de bir merayı hem kontrol etmek hem de açılış olsun diye de birkaç sefer olta sallamak için geldim. Biraz rüzgar var. Sabit durmuyorum. Şu an atçek yapıyorum. Birazdan da sırtı deneyebilirim. Merada su bir hayli yüksek. Bakalım biraz atçek yapalım. Daha sonrasında başka bir tarafa geçeceğim. Gölde biraz daha derin bir kısım var. Şu an çok sığ bir noktadayım. Su sıcaklığı 11 derece. Derinlik 3 metre civarı, 2. Ve başlıyoruz. Çok otluk bir merada olduğum için direkt su üstüyle deneme yapıyorum. Bakalım nasibimiz varsa size güzel görüntüler çıkartabiliriz. Açılış zamanı hani Nisan başlangıcında gölün bu tarafı pek verimli olmuyor. Ama sakin oluyor. O yüzden ben bu tarafı tercih ediyorum. Birazdan şu karşı kıyıya doğru geçeceğim. Oranın ot yapısı daha iyi.
Aldım. Evet, sırtı çekerken bir balık aldık. Güzel basıyor ama çok da iri olduğunu düşünmüyorum. Evet, çok iri bir balık değil. Ya da bana doğru da yüzmüş olabilir. Henüz göremedim. Şimdilerde görüntü verir. Evet, güzel balık. Çok da fena değilmiş. Arka kancayı almış. İki kanca da geçmiş aslında ama ince kısımdan geçmiş yana. Evet. 2020 sezonunun ilk balığını aldık arkadaşlar. Kepçe kullanmayacağım. Zaten salacağım balığı. Çok da yıpranmasın. Heh, ve gitti. Güzel oldu. Bizi uğraştırmadı. Zaten dudağında ince bir kısımdan girmişti. Kurtuldu. Güzel oldu, evet. <coughs> Ava devam. Evet, az önce ilk balığımızı aldık arkadaşlar. 4-4,5 metre bir derinlikte sırtı avında geldi. Dipten aldık yani balığı. Su hala soğuk. Balık bembeyaz. Kepçe kullanmadım. Zaten salacaktım. Dudağını da ince bir noktadan takılmıştı. Kendisi kurtuldu. Çok da zedelememiş olduk. Güzel keyif verdi. İlk başta güzel bastı ama sonradan saldı zaten kendini. Ufak olduğu belliydi. Ortalama bir 50-55 santim bir balık.
Şimdi sırt avıyla devam ediyorum. Biraz rüzgar var. Ses o yüzden kötü olabilir. Evet, bir balık daha aldım arkadaşlar. Bu az öncekine göre biraz daha iri. Güzel basıyor. Aşırı rüzgar var. Evet, balık suyun üstünde zaten. Öbür oltaya karıştırmaktan korkuyorum. Evet, kurtardık yerinden. Balık daha yeni başladığı için hiç gücü yok. Suyun üzerinde yatıp geliyor. Bunda da kepçe kullanmayacağım arkadaşlar. Kaçarsa kaçsın. Önemli değil. Son hamlesini yapacaktır, atlayabilir. İçeri aldım. Tamam. Merhabalar arkadaşlar. Az önce sırtı çekerken ikinci balığımı aldım. Şöyle göstereyim. 2020 sezonuna güzel bir başlangıç oldu. Bugünün ikinci balığı benim için de yeterli zaten. İlkini zaten kepçelemeden almaya çalışmıştım. Kurtulmuştu. Bunu da kepçelemeden aldık. Bunu almak nasip oldu. Görüntülemek nasip oldu. İki balıkla günü kapatıyorum. Bunun da iadesini yapacağım. Avdan ziyade daha çok yani sezon başlarında envanter kontrolü yapmak için gelmiştim zaten. Daha çok eksiklerimi kontrol etmek için. Bu arada iki balık kandırmak nasip oldu. Birazdan dönüşe geçeceğim. Hava esintili. Dönüş yolunda da balık denk gelirse yine sırtı çekerek gideceğim. Onu da sizler için görüntülemeye çalışacağım. Şimdi balığımızı iade ediyoruz. Balığımız biraz yara almış. O yüzden gitmedi. Tekrar aldım. Biraz kendine gelmesi için uğraşıyorum. Ve gitti. Çok güzel. Evet, benim için güzel bir av oldu. Avımı sonlandırdım. Bir sonraki avda inşallah yine güzel balıklar kandırmak nasip olur. Hoşça kalın.